Evet arkadaşlar, şu an 1250 kV devlet su işlerine ait transformatörümüzün bakımlarını yaptık. Ve şu an tretman makinamızla 720 bar, eksi 720 bar basınçla yağı çekiyoruz. Yağı tanzikli bir şekilde değil, yavaş yavaş ve ısıtarak belli bir dereceye kadar getirdikten sonra içerisindeki nemi alıyoruz ve tortu, pislik ne gerekiyorsa onları alıyoruz. Dolumumuz tamamen transformatörün içerisinde yağın bitmemesine yöneliktir. Sistem algılıyor ve yağı dolduruyor belli bir seviyeden sonra. Tonaj algılayıcımız da vardır. Enerjimiz jeneratörümüzde karşılanmaktadır. Bu şekilde bir bakım yapılmıştır. ABB marka 1250 kW trafonun yağ kaçağı sızdırmazlığı giderilmiştir, sağlanmıştır arkadaşlar. İyi günler dileriz.